Sevgili dostlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Fındık e, sezonunun sonuna yaklaşıyoruz toplamada. Burada e, dalda e, çok dal çok fındık misali birkaç örnek vermek istiyorum. Bu dalı burada biraz yabani fındık varmış, kesilmemesi gerekirmiş. Bizimkiler kesmişler. Burada dal sayısı azalmış. Burada bir tane dal var. E, dal da serbest kalınca görüyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle iki yıllık bir sürgün çıkmış. Bu sürgünde de şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı fındık var. Bir tanesi beşli, yaklaşık yirmi fındık var. Bu sene fındık, yani yapraksız döneminde Ekim-Kasım aralarında bunun tepe vurumunu yapacağız. Burada fındık iki katına çıkacak. Bakın sevgili dostlar, bir dalda çakıldak fındık. Dalın verimine bakın. Gerçekten biz on beş yirmi dal bırakmaktansa bunun gibi sekiz dokuz dal çakıldak fındık dalımızı çok kalınlaştıramadığımız için bu dallar, örnek veriyorum, yedi sekiz yaşında. Daha on bir yaşına gelmeden biz bu dalları kesiyoruz ve verimimiz hiçbir zaman artmıyor. Bakın dalın şu şekil kalınlaşması lazım. Yani on yaşın üstüne çıkması lazım. Çünkü bir fındık dalı on yaş, on yaşından sonra, on bir yaşından sonra asıl fındık verimine geçiyor. Bakın burada da sürgünler çıkmış. Gelecek yıl inşallah, bakın üstte görüyorsunuz. Gelecek yıl bunlar fındık verecek. Bunlar iki üç ay daha büyüdüğü zaman hemen hemen bir metre boyuna gelecek. Tepe vurumunu yapacağız. Her birinden verimimizi arttıracağız. Bugün bu bahçemizdeyiz. Bu bahçemiz eskiden mısır tarlasıymış. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık bir bahçe. Burada genelde eğer iyi bakım yaparsak verimimiz güzel oluyor. Sık bir, yani bu köydeki bahçelere göre sık bir bahçe değil. Daha önce burada da çok video çekmiştim. Ama ee, yani fındık verimi diğer bahçelere göre daha güzel sevgili dostlar. E, çok dal olduğu için, çok dal olduğu için tekleme yapıyor. Daha çok tekleme fındık yapıyor. Yani ee, burada hangi çalışmaları yaptık? Kireç uygulamasını yaptık. Ondan sonra taban gübresi, e, bahar gübresini buraya gömdük. İkinci azot, e, yirmi altı azotumuzu Mayıs sonunda attık. Akabinde e, iki defa daldan besleme yaptık sevgili dostlar. Üçüncüye zamanım olmadı, yapamadım. Geçen yıl burada e, fındığa yakın on beş yirmi gün kala fındıklar kayboluyordu. Bu sene öyle bir sıkıntımız olmadı. Fındığın yaklaşık dörtte biri şu an dökülüyor. Ee, bir kısmı da dallar çekilirken dökülüyor. Yani yarısı dökülüyor. Ee, tarihler iki Eylül bugün. iki ya da üç Eylül. üç Eylül bugün.
Yani geçen yıla göre on gün daha geride gidiyoruz. Fındığı genelde dipten toplamamız lazım ama burada çakıldak fındık çok geç olgunlaşıyor. Hava şartları Eylül ayında çok soğuk. Soğuk demeyeyim de çok yağmurlu vesaire geçiyor. Arazi de e, her bahçemiz böyle değil. Buranın eğimi yine yüzde altmış. Bazı yerler yüzde seksen, doksan, yüzde yüz olan eğimli bahçelerimiz var. Oralarda e, fındığa yakında otlar da çabuk büyüyor. üç defa tırpan yaptık sevgili dostlar. Anca kendine geldi. Bazı bahçelerimizde otlar daha fazla büyümüş. İş, işçi de ayağıyla ezince düzeliyor yani. Dipten iyi topluyorlar. Ekstra topluyorlar işçiler. Daldan da iyi topluyor, e, topluyorlar. Mardin'den işçilerimiz gerçekten üç yıldır geliyorlar. Çok memnunum kendilerinden. Kendi bahçeleri gibi topluyorlar. Kızlar acayip topluyor, özellikle söylüyorum. Hem daldan hem yerden. Erkekler de onlara yetişmeye çalışıyor ve güzel bir ortam oluşuyor. Bugün e, bahçemizin üst tarafı biraz şeydi, oradan biraz şey yaptık ama bugün e, tahminen elli çuvalı bulacağız. E, güzel yere geldik. Hayırlısıyla bahçemizi bitireceğiz sevgili dostlar. Hava inşallah Rabbim müsaade ederse. Dün acayip yağdı. Şu anda da hafif çise atıyor. Yağmur çamur çalışacağız diyor işçiler. Bakalım hayırlısı. Herkese şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.